Öncelikle Proje Aç butonuna tıklayarak projemizi açıyoruz. Projemiz farklı bir formatta ise uygun formatı seçerek açmamız gerekiyor. Tümünü gör butonuna tıklayarak projenin tamamı ekranda görüntülenebilir. Projemize web haritalarını veya WMS adresini altlık olarak açabilmek için projeksiyon tanımı yapmamız gerekiyor. Bunun için proje, projeksiyon ve referans yöneticisine girilir. Açılan pencerede projeksiyon seç butonuna tıklanır. Eğer projeksiyonun ne olduğunu biliyorsak listeden seçilir. Projeksiyon bilgisi bilinmiyorsa haritadan seç butonuna tıklanır. Açılan pencerede istenilen dilim numarası, koordinat sistemi ve ait olduğu il haritadan seçilir ve tamama tıklanır. Projemize web haritalarını altlık olarak açmak istersek Google simgesine tıklanır. Açılan pencerede Google, Yandex, Bing ve OpenStreet haritaları altlık olarak açılabilir. Tümünü gör butonu ile harita görüntülenir. Web haritalarını iptal etmek için Google simgesine tıklanır ve iptal butonu seçilir. WMS adreslerini açmak için proje, web haritaları, WMS seçilir. Açılan pencerede yeni butona tıklanarak WMS adresi tanımlanır. Açılan pencerede aktif kutucuğu işaretlenmelidir. Daha sonra WMS adı, server adresi, kullanıcı adı ve şifre bilgileri girildikten sonra tabaka listesi ile tabakalar listelenir ve tamama tıklanır. Daha önce tanımlamış olduğumuz Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü ve Harita Genel Komutanlığı adreslerine bakalım. Gerekli bilgiler doldurulduktan sonra tabaka listesi tıklanarak tabakalar listelenir. Kullanacağımız tabakayı buradan seçtikten sonra tamama tıklamamız yeterlidir.
Tümünü gör diyerek harita görüntülenir. Google ve Yandex haritaları bunların altına altlık olarak açılabilir. Aynı şekilde Harita Genel Komutanlığı'nın haritası da altlık olarak WMS tanımlamasıyla açılabilmektedir. Ekranda hem Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü hem de Harita Genel Komutanlığı haritaları altlık olarak eklenmiştir. Ekranda haritaların görünürlüğü değiştirilmek istenirse WMS tanımlamaları yapılan alandan şeffaflık ayarı yapılabilir. WMS adresinin aktif kutucuğu kaldırılarak haritalar ekrandan kaldırılır.